Herkese merhabalar. Sıfırıncı Eve hoş geldiniz. Bugün sizinle Güneş'in Akrep Burcu'ndaki seyahatinden bahsedeceğiz. yirmi üç Ekim'de başlayan bu yolculuk ta yirmi bir Kasım'a kadar devam edecek. İyi ki doğdunuz Akrep Burçları. Siz olmasaydınız zodyakta bağlı olmak, tutkulu olmak, bir şeyi sonuna kadar devam ettirmek ne demek bunu asla bilemezdik. Tabii ki kuşkucu yanınızı, şüphe eden yanınızı, sürekli insanı teste tabi tutan yanınızı bir kenara bırakıp biraz paylaşmayı, biraz birlikte olmayı, biraz güvenmeyi deneyimlemek gerekiyor. Eğer gerçekten güvenmeyi, ait olmayı seçebilirseniz ve her şeyi kontrol etmeye çabalamazsanız gerçekten hayatınızın çok daha kolay olacağını görebilirsiniz. Ben akrep burçlarını şahsen çok seviyorum. Çünkü onlar kadar tutkulu, derin bir şeylere bağlanmayı sevebilen biriyle daha tanışmadım zodyakta. Bu hem iyi hem kötü çünkü bir akrebin tutkusu çok boğucu da olabiliyor. O yüzden orada dengeyi çok iyi sağlamak lazım ama akrep burçlarıyla bir arada olabilmek, onlarla güvenli bir bağ kurabilmek için gerçekten biraz zaman gerekiyor. Bunu da buradan dinleyen herkese söyleyeyim. Biz bugün yirmi üç Ekim yirmi bir Kasım arasında sürecek olan Güneş Akrep sezonunu konuşacağız. Güneşin Akrep'te olması demek aslında bizim zihinsel olarak kendimizi Akrep Burcu temalarına yakın hissediyor olmamız demek. Yani belki bu süreç boyunca biraz daha şüpheci, biraz daha tedirgin, biraz daha hiçbir şeye güvenmeden sadece kendimize güvenerek ilerlemeyi seçebiliriz. Bu aslında yorucu bir enerji bu arada. Yani bunun çok iyi olduğunu söyleyemem. Öğrenmemiz gereken şey en temelde bir şeylerin olağanlığına güvenebilmek aslında. Çünkü her şeyi kontrol etme çabası o kadar yorucu bir şey ki ve bu dönemde biz bu çabayı o kadar çok verebiliriz ki gerçekten bu transit bittiğinde ya ben niye bu kadar uğraştım diyebiliriz. O yüzden biraz daha akışta olmak, biraz daha her şeyi kontrol etme çabasından uzaklaşarak ilerlemek çok önemli. Akrep sezonu bence çok şifalandırıcı bir sezon. Çünkü zodyakta Akrep Burcu aslında işimize yaramayanlardan kurtulma konusunda bize inanılmaz bir destek sağlıyor. Yani bu süreçte eğer bırakmak istediğiniz alışkanlıklarınız varsa, belli başlı insanlardan ya da durumlardan kurtulmak istiyorsanız ya da sizde olan ama sevmediğiniz, biraz uzaklaşmak istediğiniz özellikleriniz varsa Akrep Burcu bir şeyden kurtulmak için harika bir burç. O yüzden Güneş Akrep transitini lütfen bu açıdan değerlendirmeye çalışın. Güneş Akrep sezonları daha karamsar, daha tutkulu, daha şüpheci, daha kontrol etmek isteyen, daha sahiplenici olabileceğimiz sezonlar. Ee, faydasını görür müyüz? Bence çok görmeyiz. Yani kontrolcü olmanın, kıskanmanın, sahiplenici olmanın da bir dozu olmalı. Güneş Akrep'te bunun ucunu biraz kaçırabiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Psikolojimizi anlamak, iç dünyamızı keşfetmek için çok güzel bir sezon. O yüzden almak isterseniz terapiler için çok güzel. Spiritüel her türlü danışmanlık için yine güzel farkındalıklar sağlayacak bir transitten geçiyoruz. Bunun yanında tabii ki böyle daha gizemli şeylerin ön plana çıkabileceği bir sezon. Yani göreceksiniz bir anda her taraf daha karanlık şeylerle dolup taşacak. Biraz daha böyle e, sezon buna uygun olduğu için daha böyle karamsarlıklar ya da dedektiflik hikayeleri ya da kriminal hikayeler ya da bir anda bir şeyin gizeminin açığa çıkmasına yönelik çalışmalar gibi gündemler olabilir. Çünkü Akrep Burcu biraz daha bilinmeyeni açığa çıkarma üzerine çabalar. Bu yüzden böyle dedektiflik hikayeleri ya da ne bileyim ipucunu takip ederek bir şeyleri çözmeye çalıştığımız hikayeler hep akrep temasıyla çok uyumludur. Tabii ki karamsarlık ya da bazen fazla sahiplenici olma gibi temalar da başımızı ağrıtabiliyor. O yüzden bu dönemde özellikle ikili ilişkilerinizde de çok tutkulu olmak güzel ama çok sahiplenici olmanın önüne bir şekilde geçmeye çalışın. Bize söylenenlerden sürekli şüphe edebiliriz ya da kendimizden sürekli şüphe edebiliriz. İşte böyle bir durumda da biraz daha kendimize güvenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Burada da yapmamız gereken şey, her şeyi kontrol edemem, her şeyi bilmek zorunda da değilim. Bu bilgiyle, bu varsayımla hareket etmek. Çünkü kendimizden de her şeyi bilmeyi beklersek o da yine ayrı bir yorucu beklenti halini alacaktır. Güneş Akrep sezonu her zaman faydamıza kullanabileceğimiz ve gerçekten de dönüşüm konusunda bize oldukça destek olan bir sezon. Bu ister kuracağımız iş fikri olsun, ister ilişkimizde değişmesini istediğimiz durumlar olsun, ister kendimizle ilgili farkındalık sahibi olduğumuz ve değiştirmek istediğimiz özellikler olsun. Hepsinde işimize yarayacak bir dönüşüm enerjisi getirir. O yüzden bundan faydalanmak için harika bir dönemdeyiz. Hazırsanız yükselen burçlara Güneş Akrep sezonu neler getirebilir? Biraz bundan bahsedelim. Yükselen koçlar yirmi bir Kasım'a kadar maddi konularla ilgilenecekler. Evli olanlar açısından eşin kazançlarındaki değişiklikler görülebilir. Bunun yanında gerçekten de şu anda böyle psikolojinize iyi gelen, ruhunuza iyi gelen, derin ve dönüşümü getirecek her türlü terapi ve size kendinizi anlatma imkanı verecek danışmanlıklar için çok güzel bir dönemdesiniz. Çünkü bu dönem sizin kendi içinizdeki bir bilinmezi dışarıya çıkarabilme imkanı verecek. O yüzden ruhsal bir dönüşüm açısından çok verimli geçebilecek bir sezon var önümüzde. Yükselen boğalar için ikili ilişkileri ön planda olacak. Evli olanların evliliklerinde küçük krizler, kaoslar meydana gelebilir. Bu tabii ki sizin o krizi görüp çözmeniz üzerine çalışacak bir sistem. Çünkü oradaki o kriz boşuna çıkmıyor. Zaten devam eden ve işinize yaramayan bir şeyi sürdürmeye çalıştığınız için kriz patlak veriyor ve beni gör, ben buradayım, hadi bunu bir çöz demeye çalışıyor size. Eğer o ilişkiyi uzun vadede sürdürmek ya da daha iyi bir şekilde ilerletmek istiyorsanız o krizi görmezden gelmemenizi tavsiye ederim.
Ana odağınız kesinlikle ikili ilişkileriniz ya da varsa ortaklı işleriniz. Çünkü burada hayatta ortak olduğumuz, yoldaş olduğumuz, belki paydaş olduğumuz insanlarla olan gündemler biraz daha ön plana çıkıyor demektir. İlişkisi olmayanlar için de ya ilişkiye bakış açınızı değiştirecek bir deneyim yaşanması ya da yeni bir ilişki ihtimali gündeme gelebilir. Burada lütfen sadakatin, tutkunun, bağlılığın derecelerini ve ölçülerini doğru belirlediğinizden emin olun. Yükselen ikizler burçları günlük rutinlerinden etki alıyorlar. Eğer bir diyete başlamak, spora başlamak istiyorsanız ya da sigarayı bırakmak istiyorsanız, yani günlük rutinde bırakmak istediğiniz ve yerine yeni bir şey koymak istediğiniz bir alışkanlığınız varsa bunun için harika bir dönemdesiniz. Çünkü artık işinize yaramayan her türlü şeyden kurtulmak için size bir fırsat sunuyor aslında bu transit. Bunun yanında evcil hayvanı olanlar için evcil hayvanın sağlığıyla ilgili gündemler olabilir. Ya da evcil hayvanınızın güvenliğiyle ilgili konularla da biraz daha ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Çalışma hayatınızda birlikte çalıştığınız insanlarla ya da size bağlı olarak çalışanlarla ilgili de bazı sizi yorabilecek gündemler olabilir. Burada da önemli olan şey kararlı bir şekilde durumu çözmeye çalışmak, oradaki problemden kaçmamak olacak. Yükselen yengeçler için hayattan keyif alma dönemi diyebiliriz. Evet, biraz daha kaotik bir enerji doğru ama bu sizin hayattan keyif almanız için yine de güzel bir fırsat. Neden hoşlanıyorsunuz? Hobileriniz neler? Sizi ne mutlu eder? Biraz bunlara yönelmek ya da oralarda bazı dönüşümler yaşamak için çok güzel bir enerji. Çok sevdiğiniz bir hobiyi biraz daha farklı boyutlarıyla deneyimlemek isteyebilirsiniz. Ya da belki de yepyeni bir şeyi bir şeye dönüştürmeye yarayan, bir şeyi açığa çıkarmaya yarayan yeni şeyler öğrenmek isteyebilirsiniz. Bunun yanında çocuğu olanlar için gündeminizde biraz daha çocuğunuzla ilgili konular da olacak demektir. Onun çözmesi gereken, onunla ilgili çözülmesi gereken bazı problemler varsa bunlar da yine bu dönemde karşınıza çıkabilir demektir. Bekar olanlar için flört fırsatları, zaten hali hazırda devam eden bir ilişkisi olanlar için de ilişkinin gündeme gelmesi yine mümkün görünüyor. Umarım güzel şeyler olur. Gelen aslanlar, siz aile yuva konularından etki alıyorsunuz. Evinizin içerisinde bir tadilat değişmesi gereken bir şey varsa iyi bir dönemdesiniz. Bununla birlikte belki bir taşınma ihtimali ya da yer değişikliği gündeme gelebilir. E, ailevi konuların gündeme geldiğini görüyoruz. Yani bu kimi zaman kardeşinizle ilgili bir şey olabilir ya da aileye birinin katılması olabilir ama odak aile yuva konularında demektir. Burada sizin sağlam durmanız ve kararlılıkla her şeye koşabilmeniz gerekiyor. Yükselen başaklar sizin için çok hareketli, bol bol bir yerden bir yere gitmeli ve sürekli iletişim kurmalı bir süreç var önümüzde. Zihninizin biraz daha derin ve takıntılı olduğunu fark edebilirsiniz. Lütfen aklınızdaki şüpheleri ve kuruntuları susturmanın bir yolunu bulun. Çünkü bu süreçte gerçekten zihninizin içi sürekli ve her şeyden şüphe edecek olabilir. Bu sizi çok yorar.
O yüzden her şeyden şüphe etmenize gerek olmadığını bilerek ilerlemeye çalışmanız gerçekten oldukça işinize yarayacak diye düşünüyorum. Bununla birlikte gündeminiz bir anda kardeşlerinizin hayatında olan bitenle meşgul olabilir. Eğer sosyal medya ile işler yapıyorsanız, reklamcılık, pazarlama faaliyetleriniz, ticari faaliyetleriniz varsa burada da yine biraz daha çözülmesi gereken gündemler olabilir. Ezoterik her türlü konu için uygun bir süreçtesiniz. Umarım güzellikler getirir. Yükselen teraziler gerçekten de hoşgörünün ve anlayışın burcusunuz ama gel gelelim güneşin akrep sezonu sizi de birazcık yoracak. Çünkü maddi konular, özdeğer algınız, her şeyin tekrar gözden geçirilmesi gereken bir süreç var önümüzde. Belki yeni para kazançları, yeni para kazanma yöntemleri bulabilirsiniz. Aklınıza böyle şeyler gelebilir. Bununla birlikte tabii ki alma verme dengesini sağlamanız gereken de bir süreç var önümüzde. Teraziler biraz daha e, vermeye meyilli, yani fedakarlıklar yapmaya çok yatkınsınız. O yüzden bu süreç bence ne uğruna neyi feda ediyorum, hadi burada bir dönüşüm yaşayayım demeniz için çok güzel. Başkalarına verdiğiniz değeri kendinize veriyor musunuz? Bunu sorgulamanız için, öz değerinize bakış açınızı değiştirmeniz için ve en önemlisi kendinizi önemsemeyi öğrenmeniz için iyi bir transitten geçiyoruz. Maddi konular daha çok ön planda olacak ama bana kalırsa bu transitte kendinizi seçmeyi öğrenerek güzel şeylere adım atabilirsiniz. Yükselen akrepler, bu sezon sizin sezonunuz. Gerçekten de e, güneş böyle birinci evinizden geçerken iyice parladığınız, görünür olduğunuz, herkes tarafından dikkat çekmeye başladığınız bir süreç var demektir. Tabii ki bu zihninizin içinin dışarıya da yansıyor olması hissi size biraz rahatsızlık verebilir. Çünkü çok ketum ve böyle gizemli, kendi isteklerini, düşüncelerini, fikirlerini, hislerini çok kolay paylaşmayan bir burçtan söz ediyoruz Akrep Burcu dediğimizde. Ama Güneş burada sizin olduğunuz her şeyi parlatıyor. Her şeyi apaçık ortaya çıkarıyor. İstekleriniz, kariyer yolunuz, aile yuva hayatınız, aşka sevgiye bakış açınız, seçimleriniz, dış görünüşünüzün nasıl olmak istediği dahil her konuda daha ön planda olduğunuz ve ben buradayım, bunu istiyorum diyebildiğiniz bir sezon var önümüzde. O yüzden yapmanız gereken şey başkalarının ne dediğine kulak asmadan kendi isteklerinizin peşine düşmeniz aslında. Çünkü bu sezon sizin sezonunuz ve ben buradayım demek istediğiniz her alanda sizi destekleyecek. Sevgili yay burçları, normalde iyimsersiniz ama sizin için biraz daha karamsar geçebilir. Rüyalarınızın, korkularınızın epey yoğun gündeminizde olabileceği bir süreçten söz ediyoruz. Burada belki danışmanlıklar almak çok işinize yarayacak olabilir. Diğer yandan korkularınızla yüzleşmek ve geçmiş bazı döngülerle artık vedalaşmak gerek. Yani neye sıkı sıkıya tutunduğunuzu sorgulayıp orada bir vedalaşma yaşamanız gerçekten bu transiti en verimli şekilde kullanmanız demektir.
Diğer yandan e, gizli düşmanlıklar da görebilirsiniz. O yüzden biraz daha temkinli olmanızda fayda var ama yine de bu diken üstünde durun, her şeyden şüphe edin demek değil. Lütfen dozunu ayarlayın. Sevgili Oğlak burçları, bu sezonda o kadar çok sosyalleşecek olabilirsiniz ki yeni arkadaş gruplarına girmek, sosyal medyada oldukça göz önünde olmak ya da böyle teknolojiyi daha verimli, daha yoğun kullanır hale gelmek. Yani gündeminiz çok yoğun. Görünür olmak, ben diyebilmek, yeni ortamlara girmek, sosyal medyada görünmek ya da hayata dair yepyeni umutlar, yepyeni bir bakış açısı ve en önemlisi yepyeni bir plan kurabilmek demek. Şeylerin değişmesi gerekiyor. Ya sizin bakış açınız ya planınızda bir eksiklik vardır, orayı düzeltmeniz gerekiyordur ama hayatın ilerisine yönelik artık yeni fikirler ediniyor olmanıza şaşırmayın. Çünkü bu dönem yeni fikirlerin filizlenmesi ve hatta onlar için adım atılması için çok güzel görünüyor. Bu kadar zaman boyunca şunu şunu yaptım, artık bunu değiştiremem dediğiniz alanların bir bir değişmeye ve dönüşmeye başladığını görebilirsiniz. Ya da en azından değiştirmek istediğiniz şeyler için güzel bir dönemdesiniz. Umarım bu süreci çok güzel, çok verimli kullanabilirsiniz. Çünkü yeni networkler, yeni arkadaşlıklar yine bu dönemde sizin için çok mümkün görünüyor. Bu enerjiyi verimli bir şekilde kullanmak gerekir. Kovalar, kariyer hayatınızla ön plana çıkıyorsunuz. Aile yuva konularıyla kariyer arasındaki dengeyi sağlamaya çalışın bu süreçte. Çünkü bunu yapamayabileceğinizi düşündürüyor bu <laughs> transit bana. E, tabii ki böyle kariyerde bazı problemlerin gün yüzüne çıkması ya da sizin bazı beklentilerinizin de apaçık ortaya çıkması mümkün. Kariyerin ön planda olması demek kimileriniz için terfi, daha görünür olma, daha fazla sorumluluk alma ya da bulunduğunuz pozisyonda bir dönüşüm yaşamak demekken kimileriniz için de artık krizli bir takım durumların yaşanması demek olacak. E, tabii ki bunu belirleyen şey doğum haritalarımızdaki yerleşimler. O yüzden bunu tam olarak e, detaylandıramıyoruz. Sadece konunun kariyer olacağını bilmeniz gerekiyor. Toplum önünde nasıl göründüğünüzle ilgili dönüşümler yaşanabilir. Evliyken boşanmak ya da bağlı çalışırken kendi işini kurmak gibi şeyler olabilir ama bu dönem sizin toplum önündeki görünürlüğünüzle ilgili değişimler için güzel görünüyor. Sevgili balıklar, herhalde zodyağın en sabırlı burcusunuz. <laughs> Her zaman en sona kalıyor çünkü ama gerçekten anlayışlı ve hoşgörülü bir burç olduğunuz için bununla ilgili de herhangi bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Bu güneş transiti sizin için gerçekten ufuk açıcı deneyimleri beraberinde getirebilir. Hiç denemediğiniz şeyleri denemek için çok güzel bir dönemdesiniz. Çünkü o yenilik enerjisi sizde öyle ufuklar açabilir ki hayata bakış açınızı değiştirebilir. Hayattaki anlam arayışınıza bir mana getirebilir. O yüzden yapılması gereken şey biraz daha böyle ufuk açıcı yeni eğitimlere katılmak ya da yeni deneyimler, hiç gitmediğiniz yerlere gitmek, yeni seyahatler yapmak çok iyi görünüyor. Tabii ki genel olarak yurt dışı konuları, eğitimler, seyahatler, yüksek lisans, doktora gibi konular ya da evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili bazı konuların da gündeminizde olacağını söylemek mümkün. Ama umarım bu dönüşümleri en güzel şekilde yaşarsınız. Güneşin Akrep Burcu'ndaki transiti umarım hepimize güzellikler getirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.